Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeniden Yalı Çapkını dizimizin yeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bildiğiniz gibi Yalı'nın yeni oyuncusu artık ekranımıza sevenler görmek istemese de eminim ki kamerayı aldılar ve işte bu görüntüler ekranımıza oyuncular tarafından paylaşıldı. Tabii ki biz de bu tarz videoları anında kanalımızda paylaşıyoruz. Çünkü biliyorum ki kanalımı birçok Yalı Çapkını fanları takip ediyor. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.